Sen taşıyacaksın gel. Gel gel boyalı ya.
Geliyorum.
Ne yapacağız biliyor musun?
Şuradan kaldıralım. Şuradan kaldıralım.
Bak böyle.
Ha bak bak.
Kaldırıp ileri alacağız, sonra böyle
Bak hiç kaldırmadan şöyle götürelim, böyle devirelim.
Öyle yapalım. Tamam, anladınız mı? Tekerlekler bana bakıyor.
Gücümüz de azalmış.
Bu tarafa yatıralım, buradan boyayalım.
Boyalı yerlerden tutmayın.
Güzel mi?
Nasıl ittireceğiz lan bunu? Boyalı bu.
Boyalı yerlerden tutmayın.
Kaldırıp ittirmeyeceğiz mi?
Bak kaldırıp önce biraz bu tarafa doğru taşıyın.
Yola doğru. Bırak
Tamam. Tut abi, herkes tutsun. Tut baba.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Süpersiniz.
Devam et, devam et. Git, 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 git.
Üstüme gelmeyin.
Oradan kaldırın.
Ay be.
Mis mis.
Ağırlığını bırakın. Yavaş yavaş. Yardım et abi.
Tamam ediyorum. Devam et. Gel. Gel baba, gel baba.
Ayaklarına dikkat et. Hadi bir daha yürüyoruz. Yürümüyor muyuz?
Bence böyle iyi ya.
Bir daha yapalım lan, benim hoşuma gitti.
Böyle iyi.
Bir tur daha atalım şöyle.
Altları temizleyeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Elinize
Buralar bitince hemen çağıracağız.
Ya?
Hemen çağıracağız.
Tayfun Koçak. Dostum buraları zımparaladınız herhalde. Geri patladı.
İşte o yağmur yağdığında
Demek istediğim böyle.
Aynen. Buraya bir daha gireceğiz.
Anladım.
Lanet olsun.
O kadar olur ya. Abi o kadar olacak ya. Bakmayın.
Oğlum sen bunu en başta söyleyecektin.
Passız konteyner mi oldu? Oğlum adam pas, hafif bir şey paslandı ya. Bir daha burayı yapıyor, bir daha boyuyor.
İnce çalışıyoruz oğlum.
Adam çok ince çalışıyor.
Hadi o zaman. Bir mola mı versek? Kola mola mı?
Kola duruyor mu?
Tamam.
Daha ya.